Bana kızımın kokusunu getirdin.
Yok onun yerini tutamam da. Ben de senin bir kızın sayılırım anacığım.
Erkek evladın sırtını sıvazlayıp kanadını büyütür analar. Vakti geldiğinde kolayca uçabilsin diye.
Ha, tabii biliyorum. Kızların da kanadını arkadan iğnelersiniz. Böyle dizinizin dibinden ayrılmasın diye.
Sizin de hevesiniz var elbet. Niye olmasın? Madem ki size de kanat vermiş Tanrı. Hoş giden eğlenmez.
Eşikte biri duruyorsa zor.
Yok. Gidecek olan gider. Yolunu açmazsan düşe kalka, ağlaya kanaya gider hem de. Burayı bize yaptırmıştı. Yuvası olur, ben de dizi dibine sığınaram sandım.
Ana olamadım onu bilmiyorum. Ama evlatlar gönüllerinde taşır analarını. Gitse de gitmese de taşır yani.
Belki de öyledir.
Buyur abi, hoş geldin.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Şunlardan bir demet yapar mısın bana?
Hasta ziyareti midir yoksa kadına mıdır abi?
Kadınadır.
Gene geldim işte. Bak bu sefer çok derdim var söyleyeyim. Sormaya utandım, kimseye soramadım. Şimdi adını söylüyorum, duyuyorsun. Adı Ani. Ya böyle aniden gibi Ani. Kendisi Hristiyan. Buradan ona rahmet dileyebiliyorum. Kabul etsen de duadır nihayetinde değil. Sultan Şehmuz Hazretleri. Bizim ev işi bir şekilde hallolur. Asıl sen babama yardım etsen. Hayır onlar o kadar dardayken ben ne yapacağım evi barkı? İnsanın içine sinmiyor.
Evi satacaklar. Kabul et dualarımı, kurban oldum. Beni Şehmuz'un yokluğuyla sınama diye ben sana yalvardım. Sen de sağ olasın kabul ettin. Şehmuz geldi. Ha gelmez olaydı. Tövbe tövbe. Ha gördün nasıl geldi? Tövbe de sultan, tövbe de, tövbe de. Bak yine diz çöktüm eteğine. Babamızı orada bırakma. Evini, ocağını dağıtmasın. Şehmuz'a da akıl fikir ver.
Kızımı rahat bırak.
Artık konuşmamız lazım Silva.
Git buradan. Seni görmek istersem görürüm.
Ben kararlıyım Silva. Aramızdaki meseleyi çözmemiz gerekiyor.
Aramızdaki mesele burada. Yatıyor işte. Yatıyor.
Hoş geldin avukat bey, hayırdır?
Düşününce sana hak verdim Sultan. Şehmuz'a para teklif etmeden önce fikrini almalıydım. Aslında dün akşam üzeri gelip özür dilemek istedim. Ama sen yoktun. Yani ben sadece yeni dava gününü aldım. Ama senin kararlı olup olmadığından emin olamıyorum.
Yo, fikrim değişmedi, aynı.
Peki.
Neye peki? Eğer öyle olsaydı sen zaten avukatım olarak bilirdin.
Şimdi izin verirsen görüyorsun iki kişiyiz. Dükkanı kapatacağız daha. İşimiz var.
Tamam Sultan. Görüşürüz.
Güle güle. Oo, anacığım hoş geldin. Gel otur.
Rahatsızlık vermiyorum inşallah kızım.
Yok estağfurullah, hiç öyle şey olur. Bak ne güzel, buranın da yolunu bulmuşsun. Gelirsin arada böyle sohbet muhabbet ederiz.
Gelirim kızım, gelirim. Madem ki yan yana evlerde oturmak kısmet olmadı, ben de buraya gelirim. E sen de beni arada dolaşırsın.
Dolaşırım tabii anacığım.
Burada bir bey vardı.
Ha, o benim avukat Faik Bey. Boşanma işime bakıyor. Yoksa tanıyorsun.
Yok. Birine benzettim. Ama değil.
Kahve içiyorsun. Cemal, bize iki kahve yap sade.
Sade ya.
Sade.